Hain ya.
R P'yi direkt üç dört ileri şey yaptım.
Aziz Nova mı diyorsun kardeşim? Atlayalım seni mi göreceğim ben? Seni göreceğim ama
Beni kırar daha iyi ya.
Lafımı kırarım.
X kırka yerimde. <laughs>
Bunu sezon on altıda söyleseydin ya abi.
He?
Tam Fatih olacakken.
Yok oğlum ya. Eksi yemeyiz herhalde. Onlar hepsi sol aldı.
Abi niye rank mı kasıyorsun dörtlüde?
Yo, video çıksın oğlum, ne rank ya?
Anam fişeğin üstüne at atladı.
Saçmalama.
Uy! Bir niye aşağı?
O sahillere giden de var. Lan bir gasma da şunu havada vurayım be.
Lan adam önümde.
Adam yanımda.
Gel gel.
Lan pompalıyor. Lan vur şunu şunu.
Bekle Emre bekle.
<laughs> Arbelet attı manyağa bak.
<laughs>
Destek.
Nerede manyak var burada ya?
Bir silah var mı Aziz? Sessizce gömdü orada bir şeyler.
Ne ya?
Allah razı olsun Batu.
<laughs> Arbalet var.
Abi bir kasma var mı size ya? Ben de mi kasıyor sadece?
Var.
Niye şu kadar?
Babacık azıcık biraz çık.
Evet evet çok az takılma var sanki ya. Karakteri hükmeden mi?
Kaç kişi var?
Kanka üç grup var. Biri evlerde. Sahillere dikkat edin.
I got supplies.
Grup mu?
Hı hı. Ama biri ikili, biri dörtlü, biri ikili kanka.
A K'yi alacak yok sanırım.
Al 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 kanka, al al.
Atayım mı fişe?
At lan alan destek al. Neyi bekliyorsun? Eve mi götüreceksin? Ulan köpek, böyle şeylerin vardı şimdi mi söylüyorsun?
<laughs>
Biz burada börek yiyoruz, börek.
Böyle.
Börek. Nasıl, güzel miydi böreğin tadı? Kol böreğinin tadı.
Ne? Sağda ses var. Oo, tamam. Basar oldu şunları abi. Gel lan hadi en soldan.
Şurada bir altı x gördüm abi.
Oo, üç çanta gördüm.
Enemies ahead.
Az atladı oradan aşağı.
Ay.
Neredeymiş lan o, önünde bir yerde mi?
Enemies ahead.
Sağ tarafa dikkat edin.
Kanka solda gelsenize bak, sağa gitmeyin. Sağda bir farklı grup var. Gel sollu.
Abi ben adam bitirecek seni.
Lan niye? Bitirmesi için önce vurması lazım ama en solda.
Ne oldu kaçıyor?
Allah M yedim gitti.
Bana yedi altmış iki atın. M dördü kaldım ya.
Lan beş elli altı verin lan. Batu beş elli altı ver. Gördüm çöktüm beş elli altıda. doksan üç tanesine çöktüm. Ver çabuk.
Oha.
O kadar var abi.
Yalan atma be. Ben kendi gözlerimle gördüm oğlum.
<laughs> Abi gördüm.
Aa önünde biri var diyeceğim. Botmuş ya. Lan boçuk. Dur oğlum.
Benim kask niye desen gidiyor?
Hmm, drop'a da geldim. Herkesten habersiz.
Ana!
<laughs>
Aa tabanca al ögesi vardı ya. Dur tabanca alayım.
Hain.
Zındık.
Sen hemen A V M'yi getir Aziz abiye. Aziz abiye yol yakınlığı olmuş. Araba kullandım.
Gören bundan sonra Batu. Gördün aslan parçası.
Araba araba sol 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 sol. Dur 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 dur.
Sol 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 dur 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 dur. Dur dur lan dur dur dur. Toros geliyordu. Nerede gitti az o?
Geliyor Uaz.
Bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum, bas bas bas.
Bas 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 bas. Bas çabuk bas çabuk bas çabuk bas.
Götür şunu Batu, götür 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 Batu götür.
Allah belanızı versin Allah.
Batu.
Ben F'ye bastım.
Batu bir daha o aracı aldığını göreyim, saldığını göreyim var ya. Kanka hemen sağımızda yamaçtalar.
Marked a location.
Şurada kankam.
Ay yılan gibi. Ay yılan.
Ana hepsi ölmüş. Lan Batu kaldı lan. Tuttun mu?
Yok bırakıverdim, o kendi kendine iyileşir.
Tamam abi.
Büyüyünce geçirden Batu. <laughs>
Ya Allah.
Araç kullansan ölmeyecektin oğlum.
Hayır ben iki kere F'ye bastığım için bir şey bırakaydınız.
Kardeş şu A U'yu alayım. Keskin nişancı alayım.
Kar vardı şurada.
Yok şu yeni silah oynayacağım ya.
Aa! Lan adam var.
Watch out! Watch out!
Dördüncüler nerede oğlum? Burada mı? Bunların hepsi bitti mi la?
Yaşa Aziz abi, tam orası.
Enemies ahead!
Hadi be.
Yamaçtalar mı la?
Marked an airdrop.
Ne yapıyor la bunlar?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayır.
Aa, aracın üstündeler lan. Üst açık. Uazdılar sanki. İki baygın var oğlum, getir şu aracı artık Emre.
Oraya getir, oraya getir.
Batu getir şu aracı, duvar dibinde kanka az öteki de. Bakıyor, biri adamını kurtarıyor. Biri şurada, biri evde adamını kurtarıyor.
Marked a location.
Çabuk getir oğlum şu ağzı. Sür oğlum, sürsene be, Aziz abin gelir, sürsene be. Sür, sağdan soldan bir yerden vur abi kafayı.
Watch out!
Adam solda bak. At oğlum eve bombanı.
Enerji içiyor.
Arka, evin arkası, evin arkası.
Gitme Batu.
Tamam, molotof var her yerde. Evde.
Hayır kankam ne yapıyorsun, elinde bombayla. Emre bak bak çık oradan, bak çık oradan, bak çık oradan. Bomba var çünkü kanka. Atladı, atlayıp gelecek kankam, gel yanıma. Çık Emre, gel çek, gel çekil.
Molotof var.
Ay Allah'ım yarabbim. Oğlum orada olsa adam öldürür şimdi lan. Bu adam burada olsa öldürür şimdi kankam. Bir yerde pusuyor.
Nerede bu?
Bir yerde pusuyor. Bak bu ikisi kaldırdı şey. Şu benim baygın bak buradaydı oğlum bak adam buradaydı bak. Buradaydı. Ya bir yerde adamını kaldırdı gitti. Gelsene bana. Gel gel. O bak şurada bir yerde yatıyor bak gel.
Çok fena firar ediyor adam ha.
Bak yatıyor oğlum burada bir yerde bak. Şurada bir yerde adamını kaldırmaya geldi biliyor musun?
Neredesin yılan?
Aa! Ya Allah Allah. Ne? Böyle adamlara bir şey dememek lazım.
Ben de Batu.
Nerede?
Şurada kanka.
Gördüm.
Marked a location.
Abi F tuşuyla çalışmıyor ya. Nerede kankam adamlar? Tepede mi?
Enemies ahead!
Ee diğerleri nerede kankam?
Enemies ahead!
Tamam bir grup orada olsun. Diğerleri nerede? dört x'ten büyük scope olan var mı?
Gel. Al.
Oraya bastılar. Oraya bastılar.
Enemies ahead!
Al kankam. Thank you. Aziz ne yapalım şu, şu alt ne alttaki mi abi?
Lan kilini çaldılar adamın.
Gel gel arabayla gel.
Arabayı getir oğlum.
Üstü motorunu almadın. Niye geldin oğlum?
Emre araçlarla gelin ikiniz de. Lan
Abi kenara gelin. Can yok onun. Öyle bir sprey yedi ki.
Biliyorum tam şurada kankam.
Marked a location.
Aziz abi götürdü oğlum aracı, ben istemedim. Aziz abine götürdü.
Baygın.
Enemies ahead.
Arkada adam mı var lan?
Son squad bunlar. Abi benim baygının leşi geldi lan, ne alaka?
Bomba attım gitme. Bombayı da nasıl atıyorsam çok büyük başarı.
O tepeye nasıl oynayacağız ki? Gençler siz, siz öyle yapıp basalım mı ya?
Abi biz isterseniz basalım Batu'yla soldan, siz de ortadan.
Aziz kime sıkıyorsun kanka?
Enemies ahead.
Adam orada yatmış yere.
Tamam kankam bir basın bakayım.
Soldan oynuyoruz abi.
Aziz tam ağaçta mı?
Ağacın oradaydı. Arkasında bir yerde.
Enemies ahead.
Ağacın oraya yaklaşmayın abim.
Bak. Bir daha orada.
Enemies ahead.
Bir de şurada headshot.
Enemies ahead.
Adam mı?
Aziz vuracaktınız, biz niye koşturdunuz oğlum o zaman?
Burada adam. Abi galiba burada. Aa burada. Ay.
Nerede?
Enemies ahead.
Onun kafasına bir tane vurmam yok mu?
Son adama da öyle girmeyin be, günahtır.
Bir daha gösterin kafanı hadi. Biz varana kadar maç bitti ya.
<chuckles>
<laughs>
Bayağı iyi oynamışsın Okan abi. Hasarından belli oluyor.
dokuz killik hasarım var oğlum. Hadi bir tanesini rastgele vurdum. Çaldım diyelim. Diğerleri
Ya.
elinize sağlık gençler. Elinize sağlık. Bakalım sonuçlara.
Hı.
Killerimi çalmışsınız gençler.
Benim <unintelligible>
on, yirmi, yirmi dokuz, otuz kill. Elinize sağlık arkadaşlar.